Arkadaşlar herkese merhaba. Biliyorsunuz Brawl Stars'a güncelleme geldi. Ee, neydi o güncelleme? Stinger Taş güncellemesi geldi. O güncellemeye bakacağız bugün. Tekliflerden o mega kutu açacağız arkadaşlar. Bugün işimiz böyle bugün. sekiz yüz şeyleri açma. Gelen o kredi bir sürü vermemiz lazım. İkincisini açacağız arkadaşlar. Ben basıp geçiyorum ya. Diğer YouTuber'lar gibi öyle çıkacak mı? Çıkacak mı? Yapmıyorum. Hiper şarj açalım. Allah'ım. İnşallah koltuğa gelir. Bu yaparız ya. Sıkıntı yok. O kadar fazla hiper şarjım olmadığı için benim. Ben o kadar fazla max karakterim olmadığı için. Bir tane var, o da Bibi. Aha. Koltuğ aksesuarı geldi. Ee, açalım. Bir tane daha. Ben öyle basıp geçiyorum arkadaşlar. Umurumda değil. Karakter çıksın çıkmasın. Arkadaşlar Brawl Pass'lere gireceğiz. on iki. Bu sefer heyecanlanmaya başladım. Parlıyor. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Kostüm. Hayalet dalgıç Rico. Mükemmel. Bir de zaten B'ye kostüm vardı. Ne gönderdi işte. Boş verin. Zaten bu ay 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 abi. Yanlışlıkla sınıf alıyorum. Kötüydüm. Altında aldığımıza göre arkadaşlar. Bakalım bayağı bir şey mi almış ha? Neyse. Devam. Arkadaşlar. E, maça gireceğim. Hayalet dalgıç Rico'yla. E, tek hesaplaşmaya girelim. Ben bu etkinlik de girdi dört yıl sonra. O etkinliği ben oynarım. Çünkü ben öyle sık video çekmediğim için en son iki hafta önce çekmiştim arkadaşlar. Evet yakından tekliflere bakın. Bak. Altımına niye nap koyduysam ben. Çok şey görünüyor. Mesela beni nap zannediyor, hemen bana dalıyorlar. Ama arkadaşlar nap olmadığımı göstermiş oluyorum bunda da. Dalgıçlık o iyiymiş ben. Gelmedi bana, annemin telefonunda da gelmedi. Uzakçı bir de havuzun içinden getiriyor ya Rico. Ben Rico'yu seviyorum aga. Rico iyi karakter. Bir tek hesaplaşmada. Bak bir de Bibi yakıncı yani. O benim yanıma yaklaşmış gerek. Ben onu uzağında da yapabilirim. Şu kutuyu alalım hemen.
Bismillah. Yapacak bir şey yok. Ama çimenlerin arasına niye bakmıyor? Tamam, neredesin? Şuraya baktım. Her tarafta adam var. Ben hangisini öldüreceğimi bilemedim. Tamam. Hadi. Zeki'yi aldık. Zeki'yi aldık. Zeki'yi aldık abi. Aldık. Bir tane alışım var. Okey. İlk adamımızı aldık. Çünkü adam yok etrafta. İlk adam bile alamıyorum ki. Etrafta adam olsa gene bayağı adam öldürürüm de adam yok etrafta. Aha, Allah korusun. Maalesef yenildim. İkinci oldum. İyi ya, hiç yoktan iyidir. Ne ya? Arkadaşlar melek hediyesi açacağız, okey mi? Evet, bir şey çıkacağı belliydi. Altın da iyi aslında, neyse. Ee, bir daha yapalım. Son bir kez daha. Ya ben korkmuyorum abi. Şöyle söyleyeyim. Emrah Topal gibi böyle değilim yani. Yani Emrah Topal öyle YouTube kanalı yok ya. Emrah Topal gibi çok çekici bir YouTube. Abone istemiyor. Abone olmadan da yani şey yapamıyor. Adamın kafası çalışmıyor. Hiçbir bir şey yapamıyor. O yüzden işte o yüzden Emrah Topal'a biraz sinirleniyorum. Baba Deniz otuz bir. Tamam. otuz arkadaşım var. Arkadaşlar adımı değiştirmek istiyorum. Ama altmışım var. Oğlum. Tamam. Devam edelim ya. İnşallah oradan bir efsanevi yakalarız. Bir de bir Allah'ım lütfen videoda efsanevi karakter çıksın. Lütfen. Sana rica ediyorum. Sonra arkadaşlar kapıya oy vereceğiz. Kapıya oy vermek var ya, ben oy vermedim daha. Bir kapıya oyumu vereyim de.
Şey olamaz. Biri var mı? Tamam. Kontrol altında. İşte bizim kontrol altında. Edgar bana da bu kadar zıplayamaz zaten. Fazla zıplayamıyor Edgar. O kadar fazla bir özellik yok. Bekle. Orada ancak ya çok ne bileyim, sinir bozucu. Sinir bozucu. Çok sinir bozucu Edgar. Fazla gereksiz güçlü yani. Çok gereksiz güçlü. Samet Karataş da diyor çok aşırı gereksiz güçlü abi. Ya çok gereksiz güçlü. İnsanlar bunu satın alacağım diye cırlar çıkıyor. Paradan para demiyorlar yani. Alıyorlar yani. Para demiyorlar insanlar. Paralarına kıyıyorlar Edgar almak için. Hah, gördüm, biri gördüm. Abi bir değilmiş lan. Evet. Oğlum kaç tane Edgar var? Düşmanımsınız. Bu böyle bir. Takım aldı. Takım almışlar. Sattı. Sattı. Açarsak çok olur. Bu efsane bile. Yapma ya. Sen şaka yapıyorsun. Arkadaşlar şu an şeye oy vereceğim. Kapıya oy vermedim daha. Oğlum hadi açsan. Kapılar böyle geç açılıyor gene. Annemin telefonunda bak şuna oy verdim. Ee, buna oy vereceğim. Heh, tamam. Ne olmuş videolarda yeni bir şey var mı? Oha. Mega kut. Mega. Aa arkadaşlar şey gelecekti. Mega Piper. Mega işte Mega gelecekti. Gelmiş mi Colt'a Mega? Hı, Mega Colt vardı ki lan. Oğlum, Mega Colt vardı. Bir tane daha gireceğim. Maçı sonra kapatacağım. Arkadaşlar bir dahaki videomuzu da Brawl Stars oynamamızı istiyor musun? Beğenileri yapıştırın. Bu videoya tam olarak on bin like istiyorum. on bin like gelsin. Arkadaşlar bak hiç demiyordum bunu ama artık on bin like diyeceğim. Videoya on bin like bekliyorum. Ha Mega Piper. Hah değil. Bu Mega Piper nasıl olacak hiç bilmiyorum. Daha gelmedi de oyuna. Ama Mega kutu geldi. Mega. Oğlum Mega kutu vardır, niye mi? Mega kutu böyle mor falan yapmış. Bu olmadı lan. Tekrar oynayacağız. Olmadı bu. Daha.
Aha bir tane daha var. Savaş topu. Ben onunla takım olmaya çalışacağım. Bir takım olacağım böyle. Yani kendini silahın olsun ya. Ölmezdi. Edgar bu ne saçmalıyor? Hop gelebilirsen gel. Oraya o kadar çok zıplayamazsın. Adamın internet mi kesik? Hareket edemiyor.
That was painful.
Oh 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 oh.
I do not come in peace.
Çimenin içine bakıyorum arkadaşlar, biri var mı?
Was painful.
Güçlü oyuncu. Şöhret bilmiyorum ama. Bir de Kit bana bir şey yapmaya çalışıyor. Oğlum. Bu çok karışık ortalık. Gerçekten çok. on bir dakika yapacağız videoyu. Hadi gel aksesuarını. Bay bay. Bana bay bay. Ama arkadaşlar şuraya yeri şey yapabiliyoruz. Peki gene açabiliyoruz peki. Allah'ım lütfen karakter çıksın ya da kostüm çıksın. Çok kostüm gelmesini istiyorum. Ya D P katlayıcına. Kupaya ondan bir şey alalım en azından. Oha. Geliyor mu? Ya. Oğlum yirmi dokuz elmasım var. Sen ne yüz altmış dört elması aç diyor. Spor mu? Spor ne? Girmek dünya falan. Umurumda değil. Kabul et. Bekle bir şey yazacağım. Çık. <laughs> Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.